Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, bir define işaretini görüyoruz. Burada e, gördüğünüz gibi burası kuru dere ya da akar olan bir dere ya da hiç su geçmeyen dağ arasındaki arazi kenarı. Bu işaret Mardin'de geldi. Mardin'e kucak dolusu sevgiler. Mardin'de arkadaşlar nereden baksanız dört buçuk beş milyar civarında hazine var. Çeşitli medeniyetlere ait. Burada gizli bir sol tarafta öküz ve sağ tarafta bir kartal yapmışlar. Bu hayvanların gözleri yapılmamış. Yani kartal buradaysa, kafası buradaysa, gagası buradaysa gözleri nerede olmalıdır diye göz bölümünü yapmamış. Ve göz, hayvanın gözünün olduğu yer definenin olduğu yerdir. Yani burada başka bir murç izi çakarak define yeri belirtmemiş. Ya da renkli bir horasan damlası kullanıp define yeri belirtmemiş. Burada iki hayvan yapmış ama gözlerini yapmamış. Yani burada sağ taraftaki kuş gagası ve kendisi belli olduğu için gözü nerede olabilir? Gözü işte olduğu yer definedir. Yani güzel, akıllıca bir e, define işareti yapmış. Evet arkadaşlar, WhatsApp'tan konum atması gerekiyor bu işareti yapan kişi ama bu işaretin e, dört yüz ila iki kilometre ilerisinde olur define. Mardin'den geldi gördüğünüz gibi. Yani iki kilometre burada kartalın sol tarafı var. Öküzün de sol gözü var aslında. Yani bu da bu işarete bakarken kuşun gaga yönünde sol tarafta iki kilometre ile dört yüz kilometre ileride.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman.
Bir
Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, on yedi Mayıs iki bin yirmi tarihindeyiz. Kral Ümit Yaman define çubuğunu şimdi sizlere tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar, Ümit Yaman sağlaması dediğim, yani aşağıda çubuk değerli hareketi verdi. Yani çubuğun yedi hareketi vardır. Çubuğun yedi hareketini öğrenmek için YouTube'a çubuk yedi hareketi yazın. Şimdi değerli ya da X hareketidir, budur. Yani bu bunu yaptığı zaman kaya üstünde ya da toprakta ya da dere içinde, suyun üstünde orayı kazmanız gerekiyor. Ama bazen kaya altındaki boşluğa, toprak altındaki suya ya da değersiz bir el yapımı horasan toprak altı haritaya da çubuk değerli hareketi, metal hareketi ya da X hareketi veriyor ya da çarpı hareketi dedikleri bu hareketi yapıyor.
Aşağıda bir şey olup olmadığını nasıl anlayacağız? Çok basit bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar herhangi bir bozuk para. Yani ne olursa olsun bozuk para. Altın olur, gümüş olur. E, parçası da olabilir. Normal metal bozuk para. Çarpı yaptı ya arkadaşlar, böyle çarpı yaptı. Kaya ya da toprak ya da dere üstüne ya da dere içinde. Bunu koyuyoruz yere. Bozuk parayı yere koyuyoruz. Tekrar tutuyoruz. Çarpı yaparsa orayı kazıyoruz. Define olma ihtimali yüzde yetmiş. Ama çarpı yapmaz, başka yöne dönerse orada define olma ihtimali yüzde yirmidir. İşte bunun adı Ümit Yaman sağlaması. Yani kazmadan önce altta ne olup olmadığını öğrenmenin bir yoludur. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.